Silaj yaptığı için. Satar hayvanla yedirmese dahi o desteği alıyor. Ürettiği için, yem bitkisi ürettiği için.
Tanesi de çok güzel.
Kaliteli.
Evet.
Ya tanesi çok iyi. Şuna bir göstereyim.
İyi.
Evet.
Evet, dolu dolu.
Evet, Bostancık mahallemizdeyiz. Şahinbey Belediyesi olarak bu yıl çiftçilerimize 25 bin kilogram slajlık mısır dağıtımı gerçekleştirdik. Ve bu dağıttığımız mısırla çiftçilerimiz 7500 dekarlık alana slajlık mısır ekimi gerçekleştirdi. Ve burada şu anda gördüğünüz gibi 40 bin ton üretim alındı. Bunlar tamamen hayvanlarımıza, hayvan yetiştiricilerimize destek olacak ve kışlık yem ihtiyacını karşılayacak. Ve buradan elde edilen hasılat 20 milyon TL, yani çiftçimize katkısı 20 milyon TL. Bununla gerçekten gurur duyuyoruz. Çiftçilerimizin, hayvan yetiştiricilerimizin kışlık yem ihtiyacına destek olduğumuz için. İnşallah şu anda da gübre ve tohum desteklerimize yeni yıl için başlıyoruz. Bugünden itibaren talepler alacağız. Çiftçimize bugüne kadar olduğu gibi bugünden sonra da destek olmaya devam edeceğiz. Evet.